Merhaba arkadaşlar, Popcorn hoş geldiniz. Ben Buğra Aras ve bugün arkadaşlar Altın Deagle vs 5 lavukla kapışıyoruz. Hoş geldiniz maymuşlar ve DJ Aliyet.
Hoş bulduk reis.
Beyler bugün Deagle'ımızda bir mermi var. Bir mermim size geldiği an bir mermi daha geliyor bana. Haberiniz olsun. Eğer mermi kaçırırsam yok oluyorum. Siz Deagle kullanmıyorsunuz. Sadece ben kullanacağım bu altını, okey?
Tamam anlaştık.
Tamamdır.
Ve Alper Hoca'yı dinleyeceğiniz abi. Komutçu Alper Hoca'yı.
Aynen öyle beyler. B gidiyoruz.
Takipteyim.
Rush B beyler.
Daha fazla böyle vs istiyorsanız daha kadar beğenip abone olmayı ve bildirimleri de açın. Bildirim gitmiyor.
Nerede lan bu Buğra?
Bir gitti.
Oğlum gelsenize ya.
Geldik.
Aa, mermi bitti. Ne yapacağım ben şimdi?
Heh.
Kanka bomba kurma yok. Bomba kurma yok.
Bomba yok beyler. Bomba yok.
Bomba yok, beni bulmaya çalışın. Gelin bulun, ben bilmem dayı.
Mid'de o da orada değil beyler. Kesinlikle rahat olun.
Kanka niye info veriyor?
Info vermedim kanka, değil dedim.
Adam info veriyor ya.
Info vermedim kanka. Shorts'tan tünele bakınca görecekler seni diyecektim yani.
Kanka 4 dakika boyunca beni vuramazlarsa ben kazandım sayarım. Dakika ilk eldem gitti ya.
Arkana bak.
Aa! Alper Hoca nereye gidiyorsun? Bana direkt infonu ver.
Oh.
Neredesiniz bu el?
Gel adamsan mid'e gel. Teke tek gel ama. Beyler siz kalın. Teke tek gireceğim ben.
Teke tek gireceksin. Beyler kalın arkada bakayım.
Aynen öyle.
Bir komutanınızı patlatayım.
Kalın beyler bak.
Komutanınız patladı.
Beyler hile var, hile var, hile var. Gidin alın bitti.
Var mı başka lavuk?
Komutanım. Ölme komutanım.
Bir aynı anda.
Mide gelin mide.
Gördünüz kanka zaten ya.
Bir daha. Hadi oğlum. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi. Aa!
Aha beyler mermi bitti. Ben söylemiyorum kanka bu arada.
Silah almıyor muyum dayı? Yasak mı silah almak?
Kanka ama biz tekte dedik. Yapma ya.
Yasak bence.
Doğru dedin, doğru dedin, doğru dedin.
Yapma bu kadar.
<laughs> Kendini kör etti ya bir de.
Lan körüm!
Oğlum ayıp lan. <laughs> Ayıp lan. Adam hem kör ettiniz hem bıçak atmaya çalışıyorsunuz.
Oo, size harbiden.
Oğlum vursanıza ya.
Lan!
Başlatmayın bıçağınıza.
O! Alper, A long'a gelsenize hepiniz.
Ağlong.
Geliyor.
Azıcık delikanlıysanız A long gelin.
Gelin lan.
Bu el %100 bende abi. Kaçışınız yok bak.
Kanka bu arada geç o işleri ya. Ben buradayken.
Flashları var ya. Bir gitti.
Oy.
Ben buradayken yapacağım bir de bunu.
Hadi. İki gitti.
Kim kanka git?
Aa, yine kaçtı ya. Bir mermi kaçtı an patlıyor kanka ya.
Yine ya.
Kanka gel yine long gel. Yine long gel bu arada.
Yine long geliyorsunuz ha. Aga bir taktik yapmam lazım.
Gel gel sen gel.
Sıkıntı. Ez game soktum yazıyor aşağıdan ya. 28 yaşında bu
Alper abi de mi sana geçse ya?
Helal beyler.
adam ya.
27 lan, dur daha o kadar yaşlanma.
Durun oğlum, durun oğlum. Siz ne yapıyorsunuz? Şöyle flash kör olun bir. Bombayı var ya harbiden atmazsınız. Normalde atmazsınız oğlum.
Sight'ta sight'ta site.
Normalde atmazsınız lan. Aa!
Helal beyler. Helal. Ez game.
Sıçtım ağzınıza bak. Ağzınızı sıçmayan bu konunun ağzına sıçayım.
Ez game.
Gelin.
Hadi beyler longa gidiyoruz tamam mı? Hep birlikte. Flash alın bol bol. Bomba alın.
Gel gel. Bol bol alın.
El bombası alın.
Bol bol alın ama şey yapmayın yani. Unutmayın o flashlarınızı.
Atın giriyorum ben de.
Flash'ını atıyorum Kero. Attım Kero flash'ını.
Kanka böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Bitti bitti bitti.
Aldınız beyler, aldınız.
Abi böyle bir şey olamaz ya. Bu ne yapıyorsunuz oğlum siz
Helal be.
<laughs> Şşt, bak bak ne yazıyor sağ üstte.
ya? Bir el daha long gelsenize. Azıcık erkekliğiniz, delikanlınız, gururunuz varsa longa gelirsiniz.
<laughs> Kanka yapma ya. Bak şimdi.
Oğlum harbiden alacağım eli ya. Ya bir el alacağım size karşı. Çok basit olacak.
Kanka bu çocuklar sıkıntılı bu arada ha, söyleyeyim.
Yan yan yan. Var mı yanmak isteyen daha?
Neyse şorta dönelim biz.
Short dönme yok. Abi smoke atıyor ya.
Oo, Ramo B'ye kuruyor.
Ne yapıyorsunuz siz ya?
Nerede beyler?
Aa!
Sesi.
Yine kaçtı. Yine kaçtı.
Gel lan buraya.
Yine kaçtı.
Helal lan Kero. Ez ez.
Size XANTARES pick atayım mı atmayayım?
Ya kanka pik kim bu kim ya. Gözünü seveyim.
Hadi. Dayım silahım bitti.
Abi nereye sıkacağım?
Aha bir mermi daha geldi.
Bak ya Beyzen silah alıyor Beyzen.
Nereden geldi reis?
Satın alıyor direkt.
Aa!
Bas bas.
Aa!
Ya değil kanka Deagle.
Bir mermi daha geldi.
Bak değil tek mermilik Deagle. M249 alsan ne değişecek Allah aşkına.
Deagle'la sizi yok etmeyin. Bak bir daha diyorum gelin. Long gelin. Çok uyuz oldum. Ananı bacını durun.
İyi abi.
Durun teslim oluyorum. Durun ateş etmeyin.
Tamam.
Bombalar geliyor.
Beyler durun ha. Adam teslim oluyor.
Komutanınız nerede? Konuşmak istiyorum komutanla.
Buyur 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 hemşerim buyur.
Komutanım nasılsınız?
İyiyiz. Lan yürü.
Canlı bomba.
Ne kodum. Beyler.
Kanka sabah olsun akşam olsun yine de alacağım. Bitmeyecek gerekirse bu video. Bakın diyorum size.
Tam nereye gidelim? Nereye gidelim?
İstediğin yer söyle.
Nereye gidelim?
Çabuk söyle ama hadi.
Gel long gel yine. Gel long gel yine gel.
Tamam. Abi ama Ramazan gidiyor short'tan geliyor. Nasıl olacak o?
Ramo yapma ya kanka.
Nasıl yani?
Flash smoke atmazlar.
Neredesin? Gel tek atacağım sana gel.
Bir gitti.
Şorta şorta şorta.
İki gitti.
Ah.
Üç gitti.
Beyler yapmayın.
Verdik bu el gitti ya.
Görmüyor.
Bomba kurma yok. Bomba kurma yok.
Bomba yok beyler. Bomba kurma yok.
Bomba yok.
Doğru söylüyor. Bu adam her şeyi biliyor.
Aa! Silah almaya gidebilirim bu arada.
Don't rush bro.
City'ye onu tutmanız lazım.
Tamam tamam olur.
<laughs>
Tamam. Aa o kadarmış lan bunun mermisi.
Gel!
Hayır hayır hayır.
Aa! Hayır dur dur dur.
Bir daha
Musa silah
İndir
alıyor, bir daha alıyor.
Dur!
indir şunu.
Vur.
İndir öldür şunu.
dalga geçiyor baksana ya.
Silah alamadım kanka ya. Yok böyle bir şey ya. Güzel yaklaştım ama 4 kişi gitti. Longa gel, longa gel, longa gel, gel gel gel. Aa flashlara bak ya.
Tamam geliyorum la longa.
Flashlara bak ya. Ya bak silah almaya gidiyorum. Deagle almaya giderim. Aldım.
Vur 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 aldırma.
Oğlum oğlum. Alper Hoca sen ne yapıyorsun?
Oo! Bombayı koymuşuz.
Koyacağım ben, gel komutan.
Komutanım helal olsun.
Be.
Komutan öleceksin.
Ya beyler basit olmadı mı fazla? Meto'yu da çağırın o da gelsin. Ah, prosu buysa oho.
Prosu nasıl patlıyor sana gel. Bu bir.
Beyler ya beyler ya.
Bu bir.
Kim blokladı beni ya?
Prosu bir patladı.
Komutan öldü.
Komutanım.
Oğlum nasıl ya?
Beyler mermisi mermisi.
Adamların götüne bakıyorum ya.
Sık sık sık.
Aa! Dayı bu eli bitiriyorum. Kusura bakmayın.
Öyle bir şey olmadı. 7-0.
Senin adamların AWP almış, beni AWP ile vuruyor, short'tan geliyor vuruyor. Nasıl olacak? Nasıl olacak?
Biz de mi tabanca alsak bilmiyorum.
Ananı bacını.
Benim adamlarım yanlış bir şey yapmaz kardeşim.
Ananı bacını. Lan!
Enayiler vuramıyor da bu kadar kötüler.
Oğlum herkes bomba atıyor sana ya.
Oğlum siz ne yapıyorsunuz ya? Harbi rekabetçi de adam yanıcıdan geliyor.
<laughs> Normalden çıkıyorlar.
Ya yürü. Kanka şu anda A site'dayım.
Ben biliyorum.
Neredesiniz?
Ben senin nerede olduğunu biliyorum kanka. Ben seni bulacağım. Helal lan.
Abi adam arkamdan gelmiş vuruyor. Lavuğa bak ya. Oğlum bitmedi, gelin lan, bitmedi.
Kanka.
Ben T'ye geçiyor.
Gel 10 kere oynayalım gel. Oo beyler bir de city tutacağız.
Agalar ilk el long geliyorum, haberiniz olsun. Diğer eller ama info vermeyeceğim.
Gel gel.
İstediğim yere giderim.
Gel.
Sonra ağlamayın, bu adam buradan çıktı, şuradan çıktı.
Gel gel.
Bu bir.
Gel kör ol abi.
Körüm lan.
Olmadı.
Nasıl kör olacaksın oğlum?
Olmadı olmadı.
10 vurmuşum beyler. 10 vurmuşum long'da. Oğlum ayıp lan.
Ölme ölme. Vermeyin bak.
Verdik bu el. Gitti ya.
Baksana adamlar.
Ramo pikleme, tamam kal
Yapmayın
Neyse
orada güzel.
kanka.
Ramo tamam. Sana
Ramo
Bekle
bakıyor Ramo,
T'ye göreve.
bekle.
nerede?
çıkma. Sana bakıyor Ramo, çıkma, sana bakıyor.
T'ye göreve.
Aha. Aa!
Ha ben
Aa git vur şuna, git vur.
Yerden silah alırsam öldürürüm o salağı.
Git vur. Lan bir spreyi kes.
Git vur kanka, git
Lan vur artık.
Bir spreyi kes.
vur Allah aşkına.
Geri zeka.
Lan vur.
<laughs> Ya öldü ya.
Pompalı aldı, pompalı aldı, uzak savaş.
Lan vur.
Ya Ramo ne kadar kötü bir adam.
Uzakta kal oğlum, adamın pompalısı var amına koyayım.
Uzaklaş uzaklaş. Senin canından. Helal.
Sık o smoke'u.
Ya Desert.
<laughs>
<laughs> Desert neydi lan bunun adı?
Sırt.
Çık lan.
Maret Baretta Rarara aldı.
Maretta.
Kanka bak bilerek bununla vurmuyorum şu anda he. Ben bıçaklamaya çalışacağım bu lavuğu. Bununla vurursam sayılmaz abi.
Aynen.
O ananı.
Video geçmeden önce arkadaşlar bedava kutu veren G4 Skins hakkında size kısaca bilgi vereceğim. G4 arkadaşlar tamamen bir kasa açma sitesi ve kasa savaşı yapabildiğiniz bir site. Efsane böyle kasaların olduğu ve ucuz kasaların olduğu bir site. İlk önce bedava bir kasa vereceğim size. Promosyon kodla 1pro1noob yazarak %5 bonus alıyorsunuz. Ayrıca Millspay kasası alıyorsunuz. Bunu da açabilirsiniz ana sayfanızdan. Ben bir tane açtım, hemen gelsin. Böyle gariban itemi geldi ama olsun, bedava para.
Ayrıca arkadaşlar Blooming Shadow etkinliği de başladı. Mücevherlerinizi kasarak bedava kasalar açabiliyorsunuz ve rank kasabiliyorsunuz. Mücevher kasmanız için de buradaki kasaları açmanız gerekiyor.
Şimdi hemen bir savaşa katılalım bakalım ne gelecek. Botla bir savaş açacağız. Gördüğünüz gibi kasa savaşı da var. Hadi bakalım gelsin oğlum. Dayı buraya hızlandırdım da adama gelenlere bak ya. Harbi yazıklar olsun ya. Ha ha ez diyor bir de. Günlük kutu kısmına gelerek de arkadaşlar seviyelerinize göre kasalar açabiliyorsunuz. Bedava bunlar da. XP kutusunda ise arkadaşlar burada da seviyelerinize göre kutular vesaire açabiliyorsunuz. %10'luk iki tane bir kasa açacağım. Hadi oğlum bir tane bir bıçak gelsin. Easy. Şöyle hemen cebe attık 90'ı.
Harbi bey.
Olayları kes kanka.
Hadi yat aşağı.
Mermi ateş etmedi dayı.
Mermi ateş etmedi.
Yine mi B'ye geliyorsun?
Bu elde B'deyim tabii canım.
Gel kardeşim. Gel kardeşim. Ama bir şey diyeceğim.
Bu elde B'deyiz. Evet.
Sen B'ye gidiyorsun ama bizim nereye gittiğimiz seni ilgilendirmiyor herhalde.
Senin ananı.
Helal lan Kero.
Over'dan giren itler. Sizi kestim orada. <laughs> Yine B'ye gidelim şöyle hemen seriden. Kanka el alacağım ben ya. Almadan kapatmam.
Ya kanka.
<laughs> Lower'da beyler.
Yat. Var mı başka it köpek?
Öyle info yasak.
Reko da böyle info vermiyor ya. B site'da, B site'da gördü.
Ananı avradını.
Bitti bir mermisi galiba. Bir tane daha var ama galiba.
Bitti mermisi bitti beyler.
Ananı avradını.
Yok yok, bir tane daha var. Şimdi bitti.
Ananı avradını. Kanka o silahı alana kadar adam geliyor ya.
S game, <laughs> S game.
Beyler net info veriyorum. Long geliyorum. Göt yiyen long'a gelir. Net info.
Ben ağlıyorum.
Ya yalan sen.
Kanka bak bak net info dedim, mid gelen var. Nasıl olacak o?
Ya işte inanmadığım için de gelmiştim.
Kanka ya. Bence de bu arada adam inanmadı.
Nasıl olacak kanka? Alper Hoca komutanın niye sözünü dinlemiyorlar?
Bence de adam inanmadı oğlum. Bana yazdı.
Komutan sözünü dinlemiyorlar komutan.
Abi ben midden gidiyorum yazdı.
Komutanımın canını kurtardım.
Team'e. Ben de helal dedim.
Tamam komutan söz ver, geliyorum A'ya gelin.
Tamam. Tamam gelin lan longa gelin hepiniz.
Komutanını dinleyeceksin kardeşim. Oğlum beklesene, nasıl çıkacağız buraya?
<laughs> Baksana. <laughs>
Geri zekalılar ya. Size hak ettiğinizi verdim. <laughs>
Ha.
Aa görüyor musunuz beyler? Ayıp lan sana. Oğlum seni var ya Zeus'layacağım bekle sen.
Neyse kitimiz var bu yol.
Dayı buraya.
Sana koyacağım Zeus'u.
Ya! Hepsi aynı anda geliyor itler.
Koyduk beyler easy. Helal lan size.
Komutanın peşinden gidiyoruz.
Yaz yaz ez yaz, daha çok yazın. Çünkü bu el sizin ölüm eliniz olacak. Beyler hepiniz ekosunuz çünkü.
Sen de kosun kanka.
Yat bir kanka.
<laughs> Kanka sen de kosun kanka.
Ananı bacını. Ya seni var ya öldürürüm çocuk.
Helal Ramo.
Öldürürüm.
Helal lan Ramo.
Lan!
O nasıl bomba?
İşte bu ya. Bıçaklayamadılar, güzel oldu.
Ayıp lan Kero. Hepimiz bıçakla koşuyorduk.
Kaç yaşında adam bıçaklanır mı?
Zeus'layacağım oğlum. Zeus'layacağım ben bu adamı. Nereye geliyorsun bu koca?
B. Harbi B'deyim.
Ben inanamadım sana ya.
Bak.
Doğru diyor tünelde.
Tamam.
Alt tünelde.
Adam öldü amına koyayım.
Abi silah ver ya. Abi silah. Oğlum arkadan falan geliyorlar. Woo!
Ulan koyacaktım bıçağı ya.
Try hard oynayıp size direkt ele alıyorum ve videoyu kapatıyorum. Hazır mısınız?
Sana tek bir şey diyeyim mi?
Bu el söylemiyorum ya. Nerede oldum? Bir anda HS yiyeceğiniz.
Tamam. Tamam hadi bakalım.
İmkanı yok, ben pompalı bile oynuyorum, o kadar rahat.
Hazırız kaptan.
Ananı bacını.
Ben bıçakla oynuyorum abi.
Lan lan yanlış silah aldım, dur.
Bir de Eko'yu düşürüyoruz.
Tamam. Eko eliniz var. Bu eli alıyorum, bitiriyorum dayı. Hazır mısınız? Eko avcısı derlerdi bana.
Easy koyduk. Helal beyler.
Eko Hunter.
Tararara.
One dead. Kanka bak geliyorlar ya.
Beyler! Beyler!
Hayır.
Aa! Aa!
Lan vur artık.
Koyun bıçağı.
Aa! Kanka tam silah aldım. Menüden çıkıyorum, adam önüme çıkıyor. Göt gibi ya. Net info veriyorum. Şu anda net info B'deyim.
Şu anda B'desin.
İnananlar var mı bakalım?
Yalancıya, yalancıya. Ben sana her zaman inandım hayatım.
İnanma. A'daydım kanka.
İnandım, doğruymuş.
Harbi A'daydım.
Kanka ayıp ettin ha.
Ne gidenler var. Benim öldüğüm yeri görmeyin.
Ramo ne yapıyor lan karda?
Tamam.
Kanka göremiyorum ki.
Tamam.
AWP'yi çekecektim de dua et.
City'de, City'de, City'de.
Beyler üstlerinize dikkat edin.
Benim atacağım flash'ı var ya.
O kadar değil.
<laughs>
Beyler mermisi bitti, koşun. Koşun. Hayır bitmedi bitmedi bitmedi.
Satın almasın, satın alıyor, satın alıyor sonra.
Hayır. Hayır.
7 canı var. 7 canı var. Amına koyayım. Kendini öldürecek. Helal la.
Yerden silah arıyorum ya.
Kardeşim benim be.
Ben de yere atmıştım burada bak.
Koyduk. Ezgi.
Yerden silah arıyoruz, silah. Kankalar ben koşarak giderim. Kimse de beni göremez aga. No clip'le gidiyorum şu anda. Sıkıntı olur mu? Yat koyarım senin.
Ba beyler 96 vurmuşum.
Senin a**ına koyarım.
96 vurmuşum ipneye. 4 canı var.
Kanka bir de yer söylüyorsunuz siz ölünce ya. Böyle bir rezillik olabilir mi?
Kanka kim söyledi?
Kimseye söylemedim.
Takımdan info verenler var.
Kim verdi kanka?
<laughs>
Kanka info veriyor takımdan, alttan yazıyor Alper Yedek ya. Bu kadar aciz ya.
Nerede kanka? Nerede kanka?
Görüyorum ben ya.
Kanıt var mı? Kanıt var mı?
Görüyorum ben, yazmış.
Kanıt var mı?
İskelede yazmış.
Yalan, yalan, iftira.
Bak bak ne yazmış ya.
Beyler görüyorsunuz değil mi iftirayı? Benim için alın lan bu maçı.
Ananı bacını. Selamünaleyküm.
Aleykümselam başkan.
Gel yat yere. Yat yere. Ya! Bak o it hemen arkadan geliyor. O it var ya, it.
<laughs> Altın Deagle'la vurdu Alper abi.
Aa nasıl?
Lay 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 lay.
Altın Deagle'la vurduğu için abi ceza Alper'e.
La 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 la.
Çabuk Alper longa gel, ceza.
La la la. Bu cezaya bak.
Ceza sistemi.
Beyler longa geliyorsunuz. Alper ceza sistemi yediği için hepiniz longa geliyorsunuz. Ben de B'ye bomba kuruyorum.
<laughs>
Bu iyi oldu yine.
Cezaya bak.
Ben long'dayım.
Herkese gitti.
Gel bekliyorum, long'dayım gel.
Kanka ben B'ye gittim bomba kurmaya dayı. Sizin gibi enayilerle mi uğraşacağım le?
Ben senin long'a geleceğini
Ben de short'ta
Kalk.
düşünüyorum hala olarak.
falan ya. Short'ta kesin.
Short'tayım dayı.
Nasıl short'tasın ya?
Tünelde duydum.
Nereye kurdun?
Aa! Ulan tam basacaktım basamadım.
Güzel.
Kanka ne yapıyorsunuz kanka? Mermisi bitmedi, bir tane var.
Satın aldı yine ya.
Hadi.
Aha. Helal lan sana Kero.
Aa! Infomu veriyorum. A site. Ananı bacını. Hani Zeus atıyordun? Hani korkak Zeus atıyordun he?
Kanka
Korkaksın oğlum.
refleks kanka, kusura bakma.
Şöyle bombamı da aldım. Longa gelin abi. Gel. İnat ettim. Bak 27 dakika oldu. Daha bitmedi, alamadım ama alacağım.
Fuko sana bıçı koyayım da bir akıllan ya.
Kero şu flashları var ya, Reko'da atmıyorlar ha, bak bak yamyamlara bak.
Azmine hayranım.
Kanka şu 1.
Kim bir kanka?
Şu 2.
Bu sefer oluyor mu yoksa?
Bu sefer oluyor gibi.
Şu 3. Var mı daha bok?
Aa mermim bitti.
<laughs> Alper abi ne almış?
Mermim bitti.
Alper Deagle almış değil mi? Bok. Dur! Ateş etme!
Mermim bitti. Mermim bitti.
Hiç vuramadım bir de rezillik.
Bıçak bıçağı bıçak bıçağı meydan.
Ne bıçak bıçağı lan? Gel lan!
A, senin mermin mi var?
He?
Hayır yapma.
Öldüreyim mi lan? Gel lan buraya.
Kanka.
Patla.
Kanka, kanka gelsene bir şey diyeceğim.
Oğlum dur dur tamam ateş etme, ateş etme dur.
Gel gel bak gel gel.
Komutan geç şuraya, geç şuraya.
Gel.
Komutan silah alacağım.
Komutan geç lan duvara. Komutan ateş ederim, öldürürüm.
Buyurun.
Alma silah.
Buyurun.
Oğlum bir alt et lan.
Bak elimdekini de atıyorum bakın.
Heh at, aferin. Dön arkanı.
Hocam, hocam, hocam bakın. Hani hayatta böyle bir yüzünüze bakabilir miyim beyefendi?
Üzerindekileri bırak. Üst kontrolü. Ya! Komutanınızı rezil ederek patladım beyler.
Komutanı rezil etti.
Evet arkadaşlar videonun daha sonuna geldik. Daha fazla böyle vs istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.